Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler iyiyiz çok şükür. Böyle kahvaltıdan sonra işlerimi yapmaya başlamıştım. Usul usul mutfakta. Hatta şuralarda şöyle şeylerim var. Delillerim var. Dağınıklıklarım duruyor. Neyse dişçiden aradılar gelir misin diye. Bir şey bakacaklarmış, bir şey deneyeceklermiş. Ay tamam dedim. Bir de hani değişik bir şey yapacaklarsa 2-3 saat bir şey yiyemiyoruz ya. Çok gürültü yapıyorsunuz. O yüzden de dedim bir kahvemi içeyim, bir de ağrı kesici içeyim, öyle çıkayım evden. İşleri bırakacağım. Gelince devam ederim onlara. Şu yarım da benim. Az içeceğim. Hemen evden çıkacağım. Ocağa da erkenden yemek koymuştum. Mutfağı toparlarken pişsin dedim. Bu yazdan yaptığım taze fasulye konservelerinden. Neyse bir 5 dakikası daha vardı. Artık onu kızım halledecek. Hava da bir kapalıymış galiba. Bir esinti var ama sıcak. Ya bakın kısa kollularla çocuklar. <laughs> Allah'tan yakın bir dişçi seçmişim ya. Yoksa bakar mısınız kaçıncı gidiş gelişim? Evle dişçi arasında mekik dokuyorum her gün. Yürüyerek 3 dakika sürüyor. Hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim diyeyim gireyim. Yine mi mutfaktayız? Yine mi mutfaktayız? Yemeğim pişmiş burada taze fasulyem. Hatta suyunu bile çekmiş de çok sulu yapmam. Oğlum çok sulu yemiyor. Kuru fasulyeyi de taze fasulyeyi de aslında her yemeği az sulu yer. Yanına pilav mı yapsam, bulgur pilavı mı yapsam, pirinç mi bulgur mu derken bulgura karar verdim. Şöyle biberler, domatesler ve soğan kavruldu. Bulgurunu da koyacağım. Bir güzel bulgur pilavı yapacağım. Pazara da gitmedim. Evde sebze falan bitti. Ne yapacağımı da artık bilemiyorum ha. Ne onun adı? Zaten pazarda kereviz, pırasa, ıspanak onlar var. Ama böyle bir ıspanaklı börek yapasım geldi yani. Bugün değil tabii ki. 3 bardak bulgur yeterli.
Suyunu da vereyim, kendi kendine pişsin bu yavrucuk. Bu bulgur çok iri olduğu için suyunu biraz fazla tuttum. Tamamdır. Pilavım da yemeğim de hazırlar. Yemeğimi ısıtmaya başladım. Biraz soğumuş, azıcık ılınsın ve yemeğimizi yeriz. Ne güzel de görünüyorlar. Taze fasulye nedense sevmem ben. <laughs> Ne yalan söyleyeyim. Hatta ben tencere yemekleriyle benim pek işim yok. Hani çocuklara deriz ama ben de aslında çok yemek seçerim. Yani taze fasulyeyi mecbur kalmadıktan sonra yemem. Ne yapalım? Damak tadı işte. Şimdi belki biraz pilavın üzerine böyle koyarsam o şekilde tüketirim. Ama başka türlü hiç görmesem aklıma gelmez. O yüzden de öyle çok koymadım. Yani yazdan böyle 2-3 kavanoz muydu neydi, o kadar yeter bize. Sufle yapacağım şimdi. Hemen birazcık oğlum istedi. Hep de oğlum istiyor, farkındasınız değil mi? Videolarda hep öyle diyorum. Kızımın pek bir şey istediği yok. Kızımla ben biraz daha dikkat ediyoruz şu günlerde. Neyse, malzemelerimizi söyleyeyim. 1,5 su bardağı toz şeker ve 2 yumurta. Onları kırdım. 1 paket vanilin, 1 paket kabartma tozu, 2 su bardağı un, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 2 yemek kaşığı yoğurt, yoğurt ne ya? <laughs> Kakao. Tüm malzemelerimiz bu kadar. Şimdi ilk önce işe nereden başlayacağız? Şeker ve yumurtayı güzel bir çırpmakla başlıyoruz.
Böyleyken içine vanilini ekliyorum ki yumurta kokmasın diye. Ve güzel çırpma işlemine devam ediyorum. Güzel rengi beyazlanana kadar çırptım. Şimdi içine bir çay bardağı sıvı yağ, aynı bardakla bir çay bardağı da sütümü ilave ediyorum. Bu aşamada 2 yemek kaşığı kakaomu da ilave ediyorum. Benim kakaom zannedersem 2 yemek kaşığı kadar anca gelecek. Şimdi çırpma işlemine tekrar devam ediyorum. Artık son aşamamız kabartma tozu ve un. Bu aşamada artık sufle kaplarımın ya da fincanların, nerede yapacaksınız? Çünkü ocakta pişireceğim, fırını kullanmayacağım. Yarısına yakın, tam yarısı değil, yarısına yakın gelecek şekilde kek hamurumuzu koyalım. Ben bir kısmını hazırladım. Şimdi artık diğer şeyleri sizinle beraber tamamlayayım dedim. Benim elimde karamelli çikolatalarım vardı. Jöleli çikolatalarım vardı. O çikolatalardan kullanaraktan hangisine koymadım? Şuna koymadım. Ortalarına çikolata koyuyorum. Bu sürmelik çikolata da olur. Kırılan böyle çikolatalardan da olur. Çikolatasız da olur. Her şekilde olur yani. Suflemin üstünü kapatıyorum. Çikolatamın üstünü kapatıyorum daha doğrusu. Ondan sonra pişirme aşamasına geçeceğiz. Sufle kaplarım yetmedi. 2 tane de fincan kullandım ben. Böylelikle denk geldi. Kaplarımı tencereme aldım ve kapların yarısına gelecek şekilde de sıcak su ilave ettim tencerenin içine. Şimdi ocağa koyacağım. Bu ocakta nasıl pişiyor? Su kaynamaya başladıktan sonra fokur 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 böyle. 3 dakika ağzı açık şekilde. Ondan sonra o 3 dakikadan sonra da 7 dakika ağzı tencerenin kapalı bir şekilde pişecek. Bu kadar. Çok kolay. Şimdi ne yapacağım ben?
Suyum kaynayana kadar 3 dakika ağzı açık bir şekilde pişirmeye başlayacağım. Suflelerim hazır. Şu alttaki grup soğuyan grup. Şunlar iki kere de pişirdim de tek tencereye sığmayınca. Şunlar da fincanlarım tabii ki. Onlar da biraz sonra birazcık çöker. Hafiften bir çökme oluyor çünkü. Gayet güzel görünüyorlar. Onları iyicene soğusunlar burada. Şu siyah tezgahtan da artık sinir sistemim kalktı. Böyle arada bir kireç çözücü bir şeyler yapmazsam olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Hiçbir türlü olmuyor. O yüzden arada bir sürekli böyle banyoda kullanılan hani pratik temizleyicilerden kullanıyorum. Sadece şu kısım için. Minnoş minnoş kireç lekeleri birikiyorlar. Çığ olup büyüyorlar kendileri. Su gelen her yere. Yani şu kıyısı bir de benim bu çıkıntılı. Şöyle şu aralarına da su giriyor. Sinir ediyor beni. Sinir ediyor. İki tane de musluk var. Onun kıyılarında kalıyor tabi. Şimdi bir güzel şöyle köpük köpük temizleyeyim içini dışını. Ay nihayet. Musluğum da pırıl pırıl oldu. Lavabom da pırıl pırıl oldu. Kuruladım ama hafif hafif nemler var. O da şimdi kurur geçer. Hiç silmezseniz olmuyor. Mutlaka silmeniz gerekiyor. Misler gibi oldu şimdi bu da. Ay şurada suflelerimi görüyor musunuz? Bir tanesi eksildi bile. Neyse. Bir de şöyle biraz sarı leblebi ve 3 hurma aldım. Yanına da duble çayımı aldım. Oh mis gibi. Şimdi oturacağım ve keyif yapacağım. Müsaadenizle de videomu kapatacağım. Bugünlük benden bu kadar. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.